Bugün Minecraft evet arkadaşlar, bugün Minecraft oynuyoruz. Ben Mehmet Ferman Fenerbahçe. Hemen odunlarımızı kazanalım. Bugün biraz speedrun yapmaya çalışacağız. Hop, topluyoruz. Sadece birkaç tane odun toplayıp crafting table yapacağız. Hoppala, sonra ta taş arayacağız. Nedense ben suyun içinde doğ doğdum ama çıktım. Şimdi odunlarımızı yapalım. Kalaslarımızı. Bir tane crafting table, yine aynı şey. Sopa yapalım. Koyalım craft, crafting table'ımızı. Al. Birkaç tane, birkaç tane daha yapmamız gerekiyor, olmadı. Hemen şöyle koyalım. Yap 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 yap. Şimdi ilk önce balta, sonra da kazma yapalım. Evet arkadaşlar, kazıyoruz. Arkada A T V haberleri var. Sizin için sıkıntı olmaz değil mi? Ee, gidiyoruz da ben çok kötü bir yerde doğdum. Yaşayacağım yer yok. Ne yapacağım? Yok arkadaşlar, çok iyi, çok kötü bir yerde doğdum. Yaşayacağım artık burada.
Olmaz.
Aha, kuru buş. Oha arkadaşlar, uçuyor. Hı. Hmm, buradan kaçmayı deneyeceğim. Toprak. Aha, taş geldi. Oh iyi. Evet, şu an taş topluyoruz. Yanları da toplayalım azıcık. Oo, hadi hadi hadi. Bana on tane, on iki tane yeter. Yok, on beş. Tamam, on beş tane toplayalım. Son. Aldık, şimdi çıkalım. Takıldım arkadaşlar. Aa, gitti. Hemen alalım şu topraklarımızı. Zıpla, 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 zıpla. Geldik. Hemen crafting table yanlış koydum. Ee, meşe kalasları. Önce biraz Balta ve ay, kaz, taş kazma yaptık. Bunlar bizim için yeter. Aha, kritik, kritikal vuruş. Bunu yaparız. Hop denize çamurmuş. Aha, mürekkep balığı buldum. Of, mürekkep kapattı. Bakalım bir şeyler var mı denize dalıyoruz. Yani daha ne yapalım? Aha, balık. Öldürmem lazım.
Koyun ne de öldürdüm.
Arkadaşlar öleceğiz öleceğiz. Aha, koyun buldum. Öldürmem lazım. Nedense her şey geliyor buraya. Of, bir sürü kuzu. Gelin bakalım. Kritik vuruş yapamadım. Kritik vuruş. Kritik vuruş. İki vuruşta öldü. Aa, gel bakalım. Aldık. Bunlarla yatak ve ev yapacağım. Çok az şeyimiz. Aha, inek. Kaçma kaçma. İki yedi. Alalım. Kuzu, ben caniyim. Şaka şaka arkadaşlar. Oyunda. Ee, yatak yapabiliyor muyuz? Hemen araştıralım. Evet arkadaşlar, bugün yanımda kardeşim de var. Çıkmadı. Yanlış yere basıyorum çünkü crafting table'da yapılıyor yatak, Allah'ım. Top yatak yaptık. Doğa Deniz ne yapıyor?
İyi.
Arkadaşlar kardeşimin adı bu arada Doğa Deniz. Bir tane daha, iki tane daha gelirse çok iyi. Kaçma lan. Hı. Hadi bir tane daha gelsin be. Üç tane tüyüm oldu.
Bir tane de vardı elimde.
İnek inek inek. Açlığı, aç kalmayacağım artık.
İstersen eve ev yapabilirsin.
Neyse bunlar arkadaşım olsun. Tamam Doğa Deniz.
İstersen
Aa, sen karışma şu an. Ee, ben balık alıyorum. Avcı, avcıyım ben. Öldü.
Balık. Balık ucu.
Arkadaşlar az önce buldum. Has arkadaşlar kaçın. Çünkü zombiler var. Yandım. Acıkırsan yemeğim de var. Tavuk istiyorum ya. Bir tavuk gelsin abi ya. Değil mi arkadaşlar? Eletra yapabiliriz o zaman. Hiç yerde bir tavuk yok.
Tavuk yoktu bir de.
Tamam da sen bir sus lütfen. Ne yapabiliriz? Kum kazalım. Taş kazı, kazı fırın yapalım. Cam yapalım. Aha şurada bir şey olabilir. Lan.
Burada.
Ya kalk. Hadi aldım. Ah. Arkadaşlar canım gidiyor. Uf. Aa, hayır hayır hayır, olamaz olamaz olamaz. Zombiler de var, unuttum. Aha. Ne? Ne yapıyorsunuz? Duy. Yiyorsunuz mu bakayım bunları?
Bilmiyorum.
Gelmedi. Ne oldu be? Heh. Iy, ne yapacağız şimdi? Bir bakalım. Yiyorlar mı? Yalan. Yasana şunu. Hiçbiriniz mi yemiyorsunuz? Tamam. Lan. Ehe tavuk. Ho ho ho. Tamam şimdi eletra, eletra yapalım. Arkadaşlar. Eletra nasıl yazılıyordu be? Yok. Çıkmıyor. Arıyorum ama hiçbir yerde yok arkadaşlar. Yapamıyorum.
Ayağımı yedik.
Aa acıkmışız. Dur hadi hatırlattığın iyi oldu. Aa hemen yemek yapayım. Çiğ morinamız var. Ah çok az doyuruyor. Yemeğimiz de az. Tavuğumuz var ama. Hop çıkalım. Çıkamıyoruz. Aha çıktık. Allah ne oluyor? <laughs> Ah canım gitti. Arkadaşlar video bitmiştir. Arkadaşlar yapamadım.